Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tasarımlarınızda kullanabileceğiniz en çok kullanılan beş tane fontu göstereceğim. Eğer e, sizin de tavsiye vereceğiniz fontlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya geçelim. İlk fontumuz Helvetica. Helvetica'yı çoğu kişi bilir. E, yeni başlayanlar yeni öğreniyordur. Hani yeni başlayanlar için bir güzel video olacağını düşündüm. Bu fontu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bunun kendine göre kalın fontları var, ince fontları var gördüğünüz gibi. Helvetica'nın bayağı bir e, font türü var. Bold'u var, italiği var, yana kaydırmalı var, işte yan, yan şeyli var, kalınlıklı var gördüğünüz gibi. Bunları indirebilirsiniz. Burada paralı versiyon var. Bunun ücretsiz versiyonunda tabi font yazdığınızda, free yazdığınızda zaten size free halinde buralarda bir yerde veriyordur. Ee, gördüğünüz gibi download yazıyor. Ücretsiz şekilde bulabilirsiniz free yazarak sonuna. İkinci fontumuza geçelim. İkinci fontumuz Verdana. Bu Verdana da kullanılıyor. Bu gördüğünüz gibi e, Instagram postlarda yazı olarak ya, e, çıkan yazıların çoğunda da bu gözükebiliyor. Gördüğünüz gibi duyuru videosu gibi, yazı fontu gibi. Hani buradaki makale paylaşırken falan hani böyle post çalışmaları oluyor ya, oralarda kullanılıyor genelde bu font. Ee, bunu da tavsiye edebilirim. Bunu da gene aynı şekilde free yazıp çıkan sitelere bakabilirsiniz. Bu zaten ücretsiz galiba, direkt indirip koymuşlar. Ee, üçüncü fontumuza geçelim. Üçüncü fontumuz Roboto. Bunun da kendine has birden fazla türü var. Bold'u var, italiği var, yana kaydırma var. Ee, gördüğünüz gibi burada da incesi var. Normali var, medium'u orta var, bold var, daha da kalın var. Gördüğünüz gibi bayağı bir versiyonu var ve Google Font üzerinden birçok fonta da ulaşabilirsiniz ücretsiz. Ücretsiz fontlara. Buradan da yazı yazıp merhaba yazdığınızda zaten size o fontlarda nasıl gözüktüğünü gösteriyor. Bu siteyi de kullanabilirsiniz bu arada. Hem de ona göre font bakarken de yazıp size uygun olan font hangisi ise onu kullanabilirsiniz. İki, e, dördüncü sitemize geçelim. Dördüncü sitemiz Montserrat. Montserrat. Montserrat'ta e, çok popüler bir font. Bunun da kendine has kalını, incesi, yan, e, yandan gözüken hep var burada gördüğünüz italik yani. Burada da aynı şekilde merhaba diyeyim. Gördüğünüz gibi fontların güzelliğini görüyorsunuz. Şu güzelmiş mesela. Bir yana şu da güzelmiş. Şunu da beğendim. Bunu da ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Burada zaten ücretsiz mi bakayım?
Bu font belki paralı olabilir. Paralı olursa zaten indirmez sana ama bunu galiba indirebiliyoruz. Aynı download al dediğinde indirmesini aynen indiriyor. Tamam, bunu, bunu da göstermiş olduk font indirmeyi. Gördüğünüz gibi burada fontları test edip rahatça indirebilirsiniz. Son sitemize geçelim. Son sitemiz, e, yani son fontumuz. Son fontumuzda Times New Roman. Bu da çok popüler oluyor. Genelde kitaplarda falan kullanıyorlar. Kitap yazılarında falan, makale yazılarında falan, e, resimlerde. Gördüğünüz gibi burada tarih anlatmış ve yazının türünü görebiliyorsunuz rahatça. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer sizin de önerebileceğiniz fontlar varsa yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.